Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Değilse fincanla birlikte keyfiniz yerine gelir. İnşallah bakalım ne var ne yok falınızda, sizi neler bekliyor. Ve tanıdığınız birkaç kişiyle ilgili negatif bir olay duyacaksınız. Yani onların kötü bir şey yaptığına dair. Hani kızacaksınız içinizde, nasıl böyle bir şey yaparlar diye. Böyle bir şey duyacaksınız ve duyduğunuz şey doğru. Hani en başta inanmayabilirsiniz. Yani yok onlar öyle şey yapmaz falan diyebilirsiniz. Ya da hani o kadar da değildir falan diyebilirsiniz. Ama sonra doğru olduğunu öğreneceksiniz. Yani gerçekten sonra da bu insanlarla ya görüşmeyi keseceksiniz. Zaten uzağınızda insanlar, aslında yakın değilsiniz yani fiziksel olarak. Ya görüşmeyi tamamen keseceksiniz ya da bir şekilde o yaptıkları şeyin hesabını soracaksınız. Yüzlerine vuracaksınız. Yani ondan sonra tekrar yine görüşmeyi keseceksiniz. Bu insanlar sizin akrabanız da olabilir. Veya böyle hani akraba gibi yakınlık daha önceden bulunan bir insan grubu olabilir. Artık bilmiyorum yani ama fiziksel olarak başka bir yerdeler yani fiziksel bir mesafe var aranızda. Evet, güzel bir haber alıyorsunuz. Çok güzel bir haber. Şimdi bu gelen haber geçmişte yaşanan bir şeyi düzeltiyor. Bu arada şu demin bahsettiğim kötü olay da geçmişte yapılmış bir şey. Siz bugün duyuyorsunuz. Bu gelen iyi haber de yani bununla bağlantılı mı bilmiyorum ama bu da geçmişte yaşanan bir şeyi telafi ediyor. Yine hani yıllar öncesinde yapılmış bir şey, böyle yanlış kaynamış bir kemik gibi insanı rahatsız eden, ne kadar geçmişte olsa da bir şekilde bugüne de etkisi bulunan olumsuz bir şeyi düzeltecek, onun etkisini ortadan kaldıracak bir şey olarak görünüyor canlarım benim. Bu anlamda güzel bir şey öğreneceksiniz. Evet. Şimdi değişken bir konu var hayatınızda bu ara. Yani böyle bir hamle yapamıyorsunuz çünkü her an değişebilir. Yani şu anda hava güzel, şuraya gideceğim ama işte her an değişebilir hava, bir anda yağabilir yani burası böyle bir anı bir anına tutmuyor gibi. Böyle bir durum var. Şimdi o değişken olduğu için, henüz netleşmiş bir şey olmadığı için ya da en az şu kadar süre şöyle olacak diye bir bilgi, bir emare gözünüzün önünde olmadığı için harekete geçemiyorsunuz. Oynak bir zemindesiniz yani bu konuda. Fakat harekete geçemediğiniz için de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani bir bilseniz ne olacak, nasıl gidecek, ona göre bir yön çizeceksiniz. Ama şu anda hiçbir şekilde hareket edemiyorsunuz. Hareketsiz kalıyorsunuz. Bu da size bir kayıp yaşatıyor. Maddi manevi aslında kayıp yaşatıyor. Size sadece zaman kaybettirmiyor yani. Bu arada maddi olarak da bir şeyleri belki fiziksel olarak kaybediyorsunuz. Ama bu durum neyse, bu değişken oynak zemin yakında daha böyle, daha biraz nasıl diyeyim, oynaklığını biraz azaltacak. Yani tamamen belki böyle sağlam bir zemin haline gelmeyecek ama o kadar oynak, o kadar titrek de olmayacak. Biraz daha böyle stabil bir duruma gelecek. Siz de bununla harekete geçeceksiniz yani.
Şurada bir güneş gözlüğü gibi bir çift gözlük var. Yakalamaya çalışıyorsunuz. Şurada aşağıdasınız. Yukarı doğru uzanıp o gözlüğü yakalamaya çalışıyorsunuz. Sanki böyle biraz yüksekteki bir daldaki bir meyveyi koparmaya çalışır gibi çıkmışsınız. Yani ona yetişmeye çalışıyorsunuz. Bu yüksek bir bakış açısı aslında yakalamaya çalıştığınız. Yani ben nasıl öyle yüksek bir görüşe sahip olabilirim? Yüksek bir bakış açısına sahip olabilirim? Bu konuda böyle biraz nasıl oraya ulaşabilirim de bilgimi, ferasetimi, görüşümü arttırabilirim şeklinde bir çabanız var yani. Belirli bir konuda kendinizi eğitip, bakışınızı eğitip, yani örneğin diyelim ki bu hani estetik bakış açısı olsun. Ben estetik bakış açısına sahip olmak için ne yapabilirim, nasıl oraya ulaşabilirim şeklinde bir çabanız var. Buraya zıplamaya çalışıyorsunuz ve bu yüksek ve güzel bir bakış açısı aslında hani sizin bulunduğunuz yerden çok daha yüksek yani. Belli bir konuda kendinizi daha böyle donanımlı, daha eğitimli hale getirmeye çalışacaksınız. Daha keskin bir görüşe, daha güçlü bir görüşe sahip olmak için. Evet, şurada bir kadınla karşılıklı görüşmeniz var. Başkalarıyla da ilgili bir konu. Yani belli bir konuda susmanızı, sessiz kalmanızı isteyecek bu kadın sizden. Hani bak ben de biliyorum onlar şöyle, onlar böyle gibi ama bak şunlar da bunu duymasın gibi. Böyle başka insanlarla ilgili kalabalık bir ortamda bulunuyorsunuz zaten. Başka insanlarla ilgili size bir takım bilgiler verecek ve diyecek ki bu nedenlerle sen sesini çıkarma. Hani bekle, yani senin istediğin olacak ama hani bu insanlar bunu ne bileyim kendi fark etsin ya da kendi talep etsin gibi sizin konuşmak istediğiniz, düzeltmek istediğiniz ya da eleştirdiğiniz bazı konularla ilgili size sessiz kalmaya çağıracak yani ve bunun nedenleriyle size çok güzel açıklayacak. Şurada arkanızda da bir kalabalık var zaten. Sadece şurada başınızın üstünde değil, şurada ötenizde de birileri var. Burada arkanızda da birileri var. Fakat bu kadın size aslında yardım etmeye çalışıyor. Onu dinleyin yani. O size yani şu anda bir şey yapma, bir şey söyleme, sessiz kal falan diyorsa gerçekten var bir bildiği. Size hani izah edebildiği kadar edecek zaten burada da. Dinleyin yani. Hakikaten dinleyin. Bu kadın güvenebileceğiniz bir kadın. Burada sizi korumaya çalışıyor. Sizden daha iyi biliyor o kalabalığı. Evet, önümüzdeki 3 ay boyunca size etkisi olacak bir şey bugünlerde, bu bir hafta 10 gün içerisinde böyle bir şey yaşayacaksınız. Yani bir şey elde edeceksiniz. Belki bir fırsat yakalayacaksınız, bilemiyorum. Yakaladığınız bu fırsat ya da elde ettiğiniz şey önümüzdeki 3 ay boyunca size yetecek. 3 ay boyunca bundan faydalanacaksınız yani. Artık nasıl bir şey bilemiyorum. Yani belki bir yere 3 ay boyunca mesela ulaşma izni, erişim izni gibi bir şey olabilir yani. 3-3,5 ay gibi bir süre boyunca faydasını göreceğiniz, ekmeğini yiyeceğiniz bir şey aslında. Bir hafta 10 gün içinde elde ediyorsunuz.
Şurada bir fidan dikiyorsunuz. Yeni bir fidan. Öyle çok küçük bir şey değil açıkçası. Biraz böyle biraz yetişmiş, yani biraz boyu var. Böyle bir fidan dikiyorsunuz hayatınıza. Şimdi bu daha önce muhtemelen belki saksıda yetiştirdiğiniz bir şey. Yani bir tohum değil, bir fidan. Belli ölçüde büyümüş, belli bir seviyeye gelmiş bir şeyi daha da büyümesi için bir daha geniş bir toprağa alıyorsunuz aslında. Yani şöyle diyebilirim, amatörce yaptığınız bir şeyi artık profesyonel yapmaya başlayacaksınız. Ya da kendi çapınızda yaptığınız bir şeyi artık böyle daha büyük bir ekiple, daha büyük bir şekilde yine daha profesyonel yapacaksınız diyebilirim. Yani kısacası belli bir konuda işi büyütmeye ve saksıdan daha büyük bir toprağa almaya çalışıyorsunuz. Ve bu sizin hani geleceğe yönelik attığınız bir şey aslında, bir yatırım yapıyorsunuz burada yani. Daha önce öylesine yaptığınız bir şeyi artık ciddiyetle yapacaksınız. Bu güzel olacak, güzel bir şey olarak görünüyor kendiniz adına. Ses getirecek bir haber var. Ve biraz yüksekte, yani yüksek bir yerde sanki bir binanın çatısında bir silah patlıyor. Yani ve hepiniz böyle yukarı bakıyorsunuz, bir kalabalık. Hepinizi ilgilendirecek, ses getirecek bir şey. Yani bunu böyle bir mahalle gibi düşünelim. Mahallenin muhtarı patlatıyor bombayı, haberi. Ya da bir iş yeri gibi düşünelim. İşte en yukarıdaki yönetim kadrosundaki insanlardan biriyle ilgili bir haber. Yani onlar böyle haberi patlatıyor. Hepiniz ister istemez oraya kulak vereceksiniz yani. Aranızdan biri konuşsa, aranızdan biri böyle bir şey söylese, böyle bir haber, ona kimse dönüp bakmayabilir, inanmayabilir ama yukarıdaki söylediğinde hepiniz bir anda elinizdeki işi gücü bırakıp yukarıya doğru bakacaksınız. Yüksek bir yerden ses getiren bir haber. Bunu duymayan kalmayacak yani kısacası. Hepiniz ister istemez bunu duymak ve buna uymak zorunda kalacaksınız. Böyle bir şey olarak görünüyor. Belli bir konuda bir değişim olabilir. Böyle nasıl diyeyim? Bulunduğunuz konumla ilgili falan olabilir yani. Yeriniz değişebilir, yaptığınız iş değişebilir. Yani orada o gelen haber bir güncelleme olabilir yani içinde bulunduğunuz duruma. Evet, bir insan var. Balon gibi şişmiş böyle gerçekten, ama balon gibi şişmiş. Etrafında daha doğrusu bir hava yastığı var. Yani aslında kendisi şişmemiş. Etrafına böyle bir hava yastığı sarmış. Sanki böyle kıyafetinin altına bir hava yastığı giymiş gibi. Anormal bir şişlik var. Şimdi bu insan kendini korumak adına aslında şişiriyor. Yani etrafıyla arasına tıpkı işte hava yastığı gibi. Hani kendini korumak için öyle bir şeyi etrafına sarıyor. Ama bu yaptığı şey gereksiz ve çirkin bir şey. Çünkü etrafında ona zarar verecek bir şey yok. Hani havadan nem kapıyor diyebiliriz. Bu sizin yakın çevrenizde bir insan.
Hani sanki siz ona zarar verecekmişsiniz gibi, anlatabiliyor muyum? Yani böyle hani böyle gereksiz bir, hani orada kimsenin böyle bir şey yok etrafında, simit yok ama onun var böyle bir yastık. Şimdi o yüzden de bu insandan rahatsız oluyorsunuz. Onun böyle kendi etrafına sanki o hepimizden farklıymış gibi bir şey kuşanması, böyle bir havaya bürünmesi, böyle bir söylem, böyle bir eda takınması sizi rahatsız ediyor. Bu insanı etrafınızdan yani dışlayacaksınız. Dediğim gibi siz tek değilsiniz zaten, 5-6 kişilik bir kalabalıksınız. Hepiniz normal, hepiniz incecik, şişinen yok. O orada şişiniyor yani. Sanki onun bir ayrıcalığı, bir özelliği varmış gibi. Bu insanı hepiniz beraber dışlayıp uzaklaştıracaksınız kendinizden. Evet, çıkmaya çalıştığınız bir basamak, böyle bir merdiven var. Basamakları da çok kolay görünüyor. Az böyle yükseklik aralıkları. Hem de merdivenin genel eğimi de böyle çok az. O yüzden yani hiç böyle merdiven çıktığınızı bile anlamayacaksınız. Belli bir konuda çok kolay ilerleyeceksiniz. Yani kademe yükseliyorsunuz, çıkıyorsunuz ama yani bir şeyi mesela çok kolay öğrenebilirsiniz. Başkalarına daha zor gelen bir şeyi. Başkalarının daha zor yürüdüğü bir yolu siz çok kolay yürüyebilirsiniz yani. Siz trafiğe takılmadan gidebilirsiniz. Bunun gibi bir yere ulaşıyorsunuz, daha yüksek bir yere ve bunu çok kolaylıkla yapacaksınız. H harfi, Hatay'ın H'si isminde olan bir insanla ilgili bir konu var. O insanın, yani o insanın hayatıyla ilgili bir şey aslında da. Sizin o insana yardım etmeniz gerekecek. Yani ya bir düzen değişikliği olacak bu kişinin, böyle taşınma gibi, yer değişikliği gibi, ya da böyle sağlıkla ilgili bir konu olabilir ve refakat etmeniz gerekebilir. Böyle bir yardımınız olacak bu kişiye. 8 güne kadar görünüyor bu da arkadaşlar, 8 gün içerisinde bu haberi alırsınız zaten ve bu kişiye yardım edeceksiniz. Evet, daha önce ayrıldığınız bir insanla tekrar bir araya geliyorsunuz. Yani böyle görüşmediğiniz bir arkadaşınızla tekrar görüşmeye başlayabilirsiniz. Daha önce beraber çalıştığınız bir insanla tekrar belki uzun bir süre sonra tekrar birlikte çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde ayrıldığınız biriyle tekrar bir beraberlik görünüyor. Belli bir müddet tekrar böyle beraber yürüyeceksiniz. Belli bir alanda. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok. Evet, canınızı sıkan bir konu var. Yani evde böyle, yani çekirdek aileniz ya da Hani ikinci derecede olabilir. Böyle etrafınızda olup biten şeylerle ilgili hani böyle canınızı sıkacak şeyler duyabilirsiniz. Yani hanenize etki eden bazı konuşmalar var burada ve sizin canınızı sıkıyor bunlar. Hani etrafınızdaki insanların söylemleri yani. Bu yüzden böyle hane içinde de birisiyle tartışabilirsiniz. Yani o kişinin buna sebep olduğunu düşünebilirsiniz. Yani senin yüzünden öyle konuşuyorlar gibi. Burada çekirdek aile içinden biriyle tartışmanız olabilir. Ama sonuçta bu canınızı sıkan mevzular dağılacak. Yani siz dağıtacaksınız üstelik. Yani konuşanları da siz öteleyeceksiniz. Meseleyi siz çözeceksiniz ve o sıkıntıyı dağıtacaksınız açıkçası. Biraz böyle evde huzurunuzu kaçıran bir konular olmuş bunlar. Bunları tekrar dağıtıp evdeki huzur ortamını sağlayacak kişi de sizsiniz. Bunu da biraz hepsine kızarak yapacaksınız yani. Y harfi Yozgat'ın Y'si, Urfa'nın U'su, Y, U harfleri bir kişinin adında, soyadında da olabilir. Bu insanla ilgili bir şey görünüyor. Bir yola gidecek bu insan, uzak bir yere gibi görünüyor. Ve gideceği yerde o yolun sonunda böyle bir sürü mantarlar var. Bolluk bereket aslında, yani gittiği yerde bolluk bereketi kavuşacak bu kişi ya da bolluk bereketi oradan alıp getirecek. Böyle aydınlık bir yolu çıkmış. Bu yolun sonunda bir sürü mantarlar var ya, siz bu kişiyi takip ederek siz de hani aynı yoldan yürüyerek aynı şeye siz de ulaşabilirsiniz ya da bir şekilde o insan gittiği yerden sizi çağırabilir. Çünkü siz onun arkasından gittiği yola doğru bakıyorsunuz ve o yol size de açık görünüyor. Böyle bir şey olacak yani, böyle bir insanı izleyebilirsiniz belli bir konuda açıkçası. Bu da size bolluk bereket getirebilir. Evet, bir konuyla ilgili 3 tane haber duyacaksınız. Birbiriyle çelişen haberler bunlar. Yani 3 farklı kişi, 3 farklı kaynak konuyla ilgili size farklı şeyler söyleyebilir. Yani sizin bulunmadığınız bir anda yaşanan bir şeyle ilgili örneğin. Hepsi farklı ifade edebilir. Biri der ki saat 5'te oldu, biri der ki saat 7'de oldu. Yani biraz kafanız karışacak. 3 farklı söylemden hangisi doğru diye bunu aramak, bulmak için uğraşacaksınız. Kendiniz araştırmanız gerekecek yani. Ve bu sizi ilgilendiren bir konu aslında. Yani yapacağınız bir şeyle ilgili izlemeniz gereken yol haritası. Biri diyor ki git şurada yapılıyor, biri diyor ki git burada yapılıyor. Yani doğruyu bulmadan harekete geçemeyeceğiniz bir şey. O yüzden sizi oyalayacak bu. Böyle herkesin farklı bir ifade vermesi. Ama kendiniz araştırıp biraz daha geç de olsa harekete geçeceksiniz. Evet, yollarınız kıvrılıyor, kıvrılıyor ama hiçbir yere varmıyor. Şu anda başladığınız hiçbir şeyi bitiremiyor olabilirsiniz. Ya da sizden kaynaklı olmasa bile bir şekilde kendiliğinden kesintiye uğruyor olabilir sürekli. Yani böyle kıvrıla kıvrıla yılan gibi ilerliyor yollarınız ama hep kesik kesik. Yani baktığımda hep S harfleri görüyorum.
Böyle bir kıvrılıyor, dönüyor, hop kopuyor. Bir kıvrılıyor, dönüyor, hop kopuyor yani. Birbirine bağlanmıyor. Kesintisiz şekilde ilerlemiyor yani. Bazılarınız bunu örneğin ya bu aralar bizim mahallede sürekli elektrik kesintisi oluyor yani. Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor şeklinde de yaşıyor olabilirsiniz örneğin. Herhangi bir şeyle ilgili kesinti, yani sizin dışınızda yaşanan bir şey sizi de etkiliyor olabilir. Hep böyle kopuk kopuk ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bu da sizi yoruyor. Yaptığınız şeyin kalitesini de azaltıyor. Böyle bir şeyde istikrarlı olursanız, yani kopuk kopuk gitmek yerine hep aynı şeye devam ederseniz aslında daha güzel olur sizin için ve daha kolay ilerlersiniz. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.